İyi günler çocuklarım ve velilerim. Birinci sınıflar Türkçe dersindeyiz. Bay Yavaş'tayız şimdi. İlk olarak çocuğumuza şunu soruyoruz. Kış uykusu ne demektir? Kış uykusu bazı hayvanların yattıkları, uykuya yattıkları, kışın beslenmeyip bekledikleri ve baharda te- uyanıp tekrar beslenmeye başladıkları, başlayan hayvanlara denir. Bunlardan kaplumbağadır, kurbağadır, ayıdır, yılandır gibi örnekler de verebiliriz. Bir sürü hayvan var. Şimdi Bay Yavaş da bunlardan bir tanesi. Tabii burada kaplumbağadan bahsediliyor. Öncelikle parçayı, metnimizi, şiirimizi bir güzel okutturuyoruz çocuklarımıza. Bahar geldi, çiçekler açtı, Bay Yavaş uyandı, dışarı baktı. Güneşin sıcak ışıklarıyla ısınınca neşeyle dolandı. Ne zaman uyumuştu? Hatırlamak için düşündü durdu. Sormak için birini ararken gölün kenarında zıp zıpı buldu. Bay Yavaş, zıp zıp kurbağa, yeni uyandım. Ne zaman uyuduğumu hatırlayamadım diyor. Buradaki resmi de incelettiriyoruz. Çocuklara baktırıyoruz ve devam ediyoruz. Zıp zıp kurbağa dedi ki, kış yaklaşınca çamura gömüldüm, bahar gelince yeniden göründüm. Kara kargaya sormalısın, kuş uykusuna yatmaz o bilirsin. Bay Yavaş kara kargayı buldu. Ne zaman uyuduğunu ona sordu. Kara karga dedi ki, Ekim ayı gelmişti, sen yuvana çekildin, baharla birlikte yeniden gülümsedin. Fatma Karafilik'ten alınmış bir güzel bir şiir. Evet, görüyorsunuz resimleri inceletiyoruz. Burada da bakın Bay Yavaş ne yapıyor? Kara kargaya soru soruyor. Bunları böyle resimlerinde anlattırılması da önemli çocuklarımıza. Hemen ilk olarak birinci etkinlikte bakıyoruz. Resimdeki hayvanların hatırladığı üç kelimeyi yazalım diyor. E, hatırlattığı bakıyoruz. Kurbağa mesela iri gözlü, yeşil olması ve zıplaması gibi kendisi vermiş bunu. Biz de kaplumbağa için yavaş, evi sırtında ve kuş uykusu dedik. Karga için de kara, zeki, gagalı dedik. Siz de buna veya daha benzer farklı şeyler de yazabilirsiniz. Burada çünkü herkes istediğini yazabilir. Şimdi ikinci etkinlikte hadi kelimelerle cümle yazalım diyor. Ee, kurbağa vırak dedi. Dedim cümle sonuna nokta, cümlenin ilk harfi büyük. Bunu artık vurgulayalım. Kaplumbağa yavaştır dedik, nokta koyduk, cümlenin ilk harfini yaptık. Karga zeki hayvandır dedik, yine noktamızı koyduk. İlk cümlenin ilk harfini büyük yazdık. Üçüncü etkinlikte renkli e, kelimelerin zıt anlamlarıyla cümleleri yeniden yazalım. Şimdi renkli yazılanları yine ben renkli olarak yazdım ama zıtını yazdım. Kış uykusuna yatmaz, yaz uykusuna yatmaz. Bay yavaş uyandı, dışarı baktı. Bay hızlı uyandı, dışarı yerine içeriyi yazdım. Kara yerine beyazı yazdım. Ak da yazılabilir tabii. Ee, karga dedi ki şeklinde bunu da bu şekilde yaptık. Zıt anlamı artık yavaş yavaş çocuklarımıza öğretmemiz gerekiyor diyor.
Dördüncü etkinlik okudum, anladım, cevaplıyorum var. Bay Yavaş ne zaman uyanmış? Bahar gelince uyanmış. Nokta. Yazarken tabii cümlenin ilk harflerine, kesme işareti ayrılmalarına artık dikkat ediyoruz. Bay Yavaş'ı neşelendiren neymiş? Güneşin ışıklarıyla ısınınca neşele, neşelenmiş dedik. Noktamızı koyduk. Bay Yavaş Zıp Zıp'a ne sormuş? Ne zaman uyuduğunu sormuş. Zıp Zıp soruyu neden kara kurbağaya sormasını istemiş? Kara e, karga kış uykusuna yatmaz, ona sor demiş. E, Bay Yavaş ne zaman uyumuş? Ekim ayında uyumuş diyoruz. Noktamızı koyuyoruz. Beşinci etkinlikte bu metinde ne anlatılıyor? E, kaplumbağanın kış uykuna yatması, sonra baharda uyanması olayı anlatılıyor. Aslında biraz daha uzun yazılabilir ama bu kadar sığıyor. Yani işte onun sordukları mesela kurbağadan bahsedilebilir, kargadan bahsedilebilirdi. Ama çok bir yeri olmadığı için, az bir yer bıraktıkları için bu kadar yazdık. Metne farklı bir kış, başlık bulunuz diyor. Ben kış uykusu dedim. Siz farklı da bulabilirsiniz tabii ki. Doğada hangi hayvanlarla karşılaşırız diyor. İşte tavşandır, kuşlardır. Genellikle şehirde yaşadığımız için diğer hayvanları pek göremeyiz. Ama doğaya çıktığımız zaman tabii ki yılanıyla da, böceğiyle de, sonra kelebeğiyle de ne yaparız? Karşılaşırız. Yedinci etkinlik, metinde anlatılanların başına gülen surat, diğerine üzülen surat koyalım diyor. Hemen zıp zıp gölün kenarında duruyordu diyoruz. Doğru. Onun için gülen suratı iki tane nokta koyduktan sonra ağzı şu şekilde yaptığınız zaman gülen surat oluyor. Bay Yavaş ne zaman uyuduğunu hatırladı diyor. Hatırlamamıştı oysa. Burada yine iki noktayı koyduktan sonra ters yapıyoruz. Ters yapınca da üzülen surat oluyor. Zıp zıp kış yaklaşınca çamura gömülmüş, gülen surat. Kara karga kış uykusuna yatmış. Hayır, üzülen surat. Bay Yavaş oyun oynamak için zıp zıp aramış. Hayır, soru sormak için aramıştı veya onun için üzülen surat yaptık. Devam ediyoruz. Sekizinci etkinlikte diyor ki e, yanlışları düzelterek diyor tekrar yazalım diyor bu metni. Buradaki mesela fok balığın F'si küçük yazılmış, balığın B'si küçük yazılmış. Başlık sonuçta cümlenin ilk harfi olarak büyük yazılmalıydı. Burada nokta konulmuş. Bakın noktadan sonra büyük harfle başlanmalıydı. Sonra buralarda buzun altında uzun süre zaman yaşayabilir. Buradaki mesela Y yine büyük yazılmalıydı. Sonra bıyıklarıyla bulur ve hiçbir zaman şaşırmaz. Burada V kullandığı için virgüle gerek yok. Noktamızı koymuş. Ben de bunu tekrar yazdım. Siz de çocuğunuza bunu yazdırarak ne yapabilirsiniz? Doğrusunu öğretmiş olabilirsiniz. Dokuzuncu etkinliğe geldik. Dokuzuncu etkinliğe karışık verilmiş kelimelerin anlamlı ve kurallı cümlelere yazalım. Anlamlı ve kurallı cümlelerde e, kurallı olunca e, fiil, yüklem ya da bir iş, bir oluş, bir hareket bildiren kelime, kelime, kelime ne olacak? Sonuna gelecek şekilde yazılacak. E, sırtındadır evi kaplumbağanın. Bu devrik bir cümle. Bunu kurallı hale getiriyoruz. Kaplumbağanın evi sırtındadır.
Kaplumbağa karada yaşar. Bakın en sona getiriyorum. Kış, e, kaplumbağa kış uykusuna bayılır diyoruz. En sona getiriyoruz. Böylelikle bu dersi bitirmiş oluyoruz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.